Lefkoşa'da Yenikent'teyiz. Kryolan'ın distribütörlüğünde Bilay Hanım'la birlikteyiz. Bilay Hanım makyöz, profesyonel makyajla ilgileniyor. Ayrıyeten değişik hizmetleri var. Kendisini tanıyacağız. Merhaba Bilay Hanım.
Merhabalar. Ben aslen doğma büyüme Kıbrıslıyım. Yaklaşık 15 yıl İstanbul'da çeşitli sektörlerde çalıştım. Sinema, fotoğraf, reklam, moda çekimleri bu tür işlerde çalıştım. Aslında esas mesleğim görüntü yönetmeniyim. Yani bunun üzerine eğitim aldım ama bu alanda değil, makyaj alanında profesyonel olarak devam ettim. Yaklaşık 3 yıldır da buradayız. Kıbrıs'a dönüş yaptım. Burada hizmet veriyoruz salonumuzda.
Bilay Hanım, ürünlerinizin ve makyajla ilgili hanımların özellikle dikkat etmesi gereken, biraz önce ben de sordum, allığı ne tür sürmeliyiz gibi detaylar verebilir misiniz?
Tabii ki burası aslında komple salon olarak hizmet veriyor. Yani üst katta bir güzellik bölümümüz var. Orada cilt bakımından lazere, medikal el ayak hizmetlerinden tutun, işte kalıcı oje, manikür, pedikür, bunlarla ilgili bütün hizmetleri bulabilirsiniz. Alt katta da kuaför salonumuz var. Aynı zamanda makyajla ilgili hizmetler veriyoruz. Bizim bünyemizde bir akademi var. Şu anda Kıbrıs'taki tek makyaj akademisi burası. Az önce sorduğunuz soruya aslında günlük makyaj eğitimleri vererek ya da daha profesyonel eğitim alıp meslek olarak bu işi yapmak isteyenlere yönelik profesyonel eğitimler de veriyoruz.
Çünkü hala yüzünü tanımayan hanımlar var ne yazık ki. Makyaj nasıl yapılması gerektiğini bilmeyen.
Evet, aynen öyle. Bireysel çok soruluyor bize. Hani kendi yüzümü tanımıyorum, nasıl makyaj yapabilirim? Bunlarla ilgili de eğitimlere başladık. Gelin makyajları çok özellikle burada talep gören bir şey. Gelin saç makyaj zaten ekip olarak hizmet verdiğimiz için dediğim gibi hani buraya ailesiyle gelen bir gelin ekibini, hatta iki gelin ekibini bile bazen üç de olabiliyor bu sayı. Ekipçe hazırlayıp çıkarabiliyoruz. Her türlü hizmeti bulabilirler burada.
Özellikle eyeliner nasıl çekmeliyim diyen, hala eyeliner'ı çekemeyen hanımlar var. Bunun var mı bir püf noktası?
Eyeliner için tabii ki püf noktalarımız var. Hani bunları ufak tüyolarla her göz şekline göre gelen müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz açıkçası.
Peki Kryolan'ın özellikle şu ürünü çok tavsiye edebiliyoruz diyebileceğiniz. Artı burada G5 masajı da uyguluyorsunuz. Selülite, yaza hazırlık hanımlar. Buraya geldiğinizde baştan aşağı bakıma girerseniz, programı da güzel takip ederseniz sanırım yazın en favori hanımlarından birileri. Beyler de öyle. Çünkü unisex bir kuaför olduğu için ve salon olduğu için burada her türlü donanım var. Sizin özellikle bu organizasyon sisteminde sanırım gayet programlı çalışıyorsunuz.
Evet.
Lazer de var anladığım kadarıyla.
Beyler için de aynı şekilde az önce söylediğiniz gibi lazere çok talep var. Cilt bakım ve lazere. Beylerde de Yani ilgi gösterilen bir alan şu anda burada. Zayıflamayla ilgili az önce söylediğiniz G5, ultraton cihazı var, çok iyi sonuçlar aldığımız. Yani bunlarla ilgili özel paketler de hazırlıyoruz dönemsel olarak. Kampanyalarımız oluyor, müşterilerimiz takip ediyor.
Eminim özellikle şimdi izleyenler bir paket program var mı? Hanımların en çok merak ettiği şey programları izlerken acaba bir paket program var mı? Bütçeme uygun mu? Sanırım bu tarz çalışmalarınız da var.
Evet, dönemsel oluyor. Yaz dönemi öncesinde biliyorsunuz işte birçok kampanyalar yapılıyor. Zayıflamayla ilgili cilt bakımı vesaire. Sevgililer Günü gibi, yeni yıl gibi dönemlerde de yine özel kampanyalar oluyor. Hem makyaj ürünlerinde, makyajda hem güzellik bölümünde, saçta, her alanda.
Yolunu buradan geçen herkese tavsiyemdir. Çok mutlu ağırlandım, çok güzel hizmet aldım. Mutlaka siz de burayı denemelisiniz.